Merhaba sevgili edebiyat severler. Bugünkü bölümümüzde Fransız edebiyatının dev ismi Gustave Flaubert'in belki de en kişisel, en felsefi eserlerinden biri olan Ermiş Antonius ve Şeytan'ı konuşacağız. Bu kitap bir çölde inzivaya çekilmiş bir azizin iç hesaplaşmalarını, şeytanla mücadelesini ve insan ruhunun derinliklerine yaptığı yolculuğu anlatıyor. Eğer siz de varoluşsal sorgulamalardan, büyülü gerçeklikten ve şiirsel bir dilden hoşlanıyorsanız bu kitap tam size göre. Hadi başlayalım. Gustave Flaubert, 19. yüzyılın en önemli realist yazarlarından biri. Madame Bovary ile edebiyat tarihine adını altın harflerle yazdıran Flaubert, mükemmeliyetçiliği ve dil konusundaki titizliğiyle tanınıyor. Bir cümleyi doğru kurmak, bir imparatorluğu yönetmekten daha zordur dediği söylenir. Ermiş Antonius ve Şeytan ise onun yıllarca üzerinde çalıştığı, adeta ruhunu döktüğü bir eser. Flaubert bu kitapta din, şüphe, arzu ve insan doğasına dair derin sorgulamalar yapıyor. Ermiş Antonius ve Şeytan, milattan sonra 4. yüzyılda Mısır çöllerinde yaşayan gerçek bir figür olan Aziz Antonius'un hikayesini anlatıyor. Ancak bu bir azizlerin hayatı anlatısı değil, daha çok bir insanın iç çatışmalarının, şeytanın onu baştan çıkarma çabalarının ve nihayetinde inancın sınırlarının şiirsel bir dille aktarıldığı bir başyapıt. Kitap, Antonius'un karşısına çıkan hayaller, şehvet düşkün imgeler, bilimsel keşifler ve dini şüphelerle dolu bir labirent gibi. Flaubert bu eserinde neredeyse tüm insanlık tarihini, mitolojileri ve felsefi akımları Antonius'un vizyonları aracılığıyla sorguluyor. Eserden beğendiğim bazı alıntıları paylaşmak istiyorum. İnsan, Tanrı'yı ararken aslında kendinden kaçar. Bu cümle kitabın özü gibi. Antonius'un çöldeki mücadelesi aslında kendi içindeki boşluğu, korkuları ve arzularıyla yüzleşmesi. Flaubert bize şunu soruyor. Gerçekten Tanrı'yı mı arıyoruz yoksa kendimizden mi kaçıyoruz? Şehvet, insanın kendi kendini yok etme biçimidir. Antonius'un karşısına çıkan en büyük ayartmalardan biri şehvet. Flaubert bu tema üzerinden insanın kendini nasıl tükettiğini anlatıyor. Modern dünyada da bu geçerli değil mi? Haz peşinde koşarken aslında kendimizi tüketiyoruz.
Kuşku inancın gölgesidir. Bu alıntı kitabın belki de en insani yanı. Flaubert, şüphenin inanç kadar değerli olduğunu söylüyor. Çünkü ancak şüphe eden gerçekten sorgulayabilir. Ermiş Antonius ve Şeytan kesinlikle kolay bir kitap değil. Ama zor olması değerli olmadığı anlamına gelmez. Bu kitabı okurken sabırlı olmak gerekiyor. Eğer daha önce Flaubert okumadıysanız Madame Bovary veya Duygusal Eğitim ile başlamanızı öneririm. Sonra bu kitaba geçmek daha anlamlı olur. Ama düşünmeyi seven, felsefi sorgulamalardan hoşlanan, tek gecelik bir zihin yolculuğuna çıkmak isteyenler için Ermiş Antonius bir hazine. Eser dini metinlerin, mitolojinin ve felsefenin iç içe geçtiği çok katmanlı bir metin. Okudukça, hatta yüksek sesle okudukça farklı anlamlar yakalıyorsunuz. Belki de Flaubert'in bu eseri tiyatro sahnesinde canlanacak şekilde yazması da bu yüzden. Evet sevgili dostlar, bugün Gustave Flaubert'in Ermiş Antonius ve Şeytan'ını konuştuk. Umarım bu bölüm sizi bu derin ve şiirsel eseri okumaya teşvik etmiştir. Kitap hakkındaki düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kitaplı ve sorgulayan günler dilerim. Bu arada sizlerden videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Kendinize iyi bakın.